Bir Müslüman olarak gerçekten dinimizi biliyor muyuz? Şeriat istiyoruz, İslam hukukunun, İslam yönetiminin, şeriat yönetiminin naralarını atıyoruz, bunlara haykırıyoruz. Ancak biz gerçekten İslam inancını, İslam fıkhını biliyor muyuz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gidip şeriat devletini kurmadan önce insanlarda ahlakı ve itikadı, ilmi öğretmiştir. Mekke döneminde devlet ile alakalı veyahut da hukuk ile alakalı herhangi bir ayet-i kerime nazil olmamıştır. Mekke döneminde inen ayet-i kerimeler daima insanların inancıyla alakalı, zihin dünyasıyla ve ahlaklarıyla alakalı olmuştur. Kardeşlerim, şunu bilelim ki biz Müslümanlar olarak kendimizi geliştirmeden, ahlakımızı geliştirmeden, itikadımızı geliştirmeden, dinimizi gerçekten samimi ve kaliteli bir şekilde öğrenmeden İslam hükümlerini uygulamamız ve bu hükümler altında yaşamamız imkansızdır. Dinini bilmeyen bir toplum dinini yaşayamaz, dinini yaşatamaz. Bizler öncelikle İslam'ı arzulamadan önce, şeriatı arzulamadan önce, ülkeye şeriat ve İslam yönetimi gelsin demeden önce dinimizi doğru bir şekilde öğrenmeliyiz. Akidemizi, fıkhımızı öğrenmeliyiz. Bunun için her Müslüman çaba göstermeli. Bu her Müslüman üzerine farzdır kardeşlerim. Allah'ı bilmeyen adam, melekleri bilmeyen, peygamberleri, kitapları, şeriatı bilmeyen adam, kıyameti, ahireti bilmeyen bir kimse bunlara nasıl iman edebilir? Bunları bilmeyen bir kimsenin imanı taklididir, kamil bir iman değildir, noksandır, eksiktir. Bunlara dikkat edelim, kendimizi geliştirelim inşallah, dinimizi öğrenelim.